Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yıllardan sonra bir video ile karşınızdayım. Şu anda Abdullah Salih Bey ile yeni bir video çekeceğiz. Bu videomuzda ilginç, eğlenceli, güzel bir bilgi sunmak istiyoruz. Evet, Ramazan bayramının artık bittiği bir günde size ilginç bir soru soruyoruz. Bir çay kaşığında kaç tane pirinç vardır? Pirinç tanesi. Şöyle yaklaştıralım. Bak kaç tane vardır? Herkes kendine göre bir tahminde bulunsun arkadaşlar. Evet. Bak birkaç tane de düştü. Kaç tane? Abdullah Salih Bey sen söyle.
30 diyorum.
30. Evet, kameramana soruyoruz. Bir sessiz de olsa söyle. 50. 50 diyor. Ben biliyorum yaklaşık olarak ama arkadaşlar gene de tahminimi söylüyorum. 135 diyorum. Evet. Şuraya döküyorum bakın. Bir çay kaşığı pirinç bu kadar. Şimdi bunları biz sayacağız. Bakalım kaç tane çıkacak. Evet. Teker teker saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 7, 58, 59, 60. Şu anda iki yarışmacı da elenmiş oldu. Bakın daha burada 60 tane. Geride kalanı sayıyoruz bakın. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Bakın 100 tanesi burada bakın.
100. Daha hala da var. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Evet, ben de 135 dedim. Bakın 135 tane burada. 136, 137, 138, 139, 140, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75 tane arkadaşlar.
170.
175 tane bir kaşık çay kaşığında ki pirinç adedi. Hadi yani diyelim ki bazıları irili ufaklı küçükleri de vardı veyahut da parçalar da vardı. Hadi diyelim ki 10 tanesi olmasın 165 veyahut da 160 tane diyelim. Evet, şuradaki pirincin 160 tane olacağı, 175 tane biz hepsini saydık. Olacağı kimsenin aklının ucundan bile geçmez. Ama böyle göz yanılgısı. Bakın ben daha önce de bildiğim halde, çünkü daha öncekilerde bu kadar doldurmuyordum. 114, 124 o civarlarda çıkıyordu. Fakat bilmeyenler ne dedi mesela? Yani tahminde bulunurken 30 dedi, 50 dedi. Gerçekten de o civarda gibi gözüküyor. Ama saydığımız zaman bakıyoruz ki tabir caizse kazın ayağı öyle değil. Tam bakın tekrar alıyoruz. Bir silme. Burada 175 adet pirinç tanesi var arkadaşlar. Evet. 175 adet pirinç tanesinin burada olması sanki imkansız gibi gözüküyor ama teker teker saydık, üşenmedik, sizlere bilgi verdik. İnşallah bundan sonraki videolarda daha güzel videolar çekmek üzere, görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. En güzel günler sizin olsun. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorumlarda yorumunuzu bildirirseniz, yazarsanız da ayrıyeten sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.